Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball Süper Lig bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Boom dedim, o reklamımız geldi gençler. Bildiğiniz gibi çok tatlı, çok güzel bir tane Süper Lig takımımız var. Ve Konami yeni on bir tane Süper Lig kartı getirdi. Sizlerle şimdi onları açıp takımımızı güçlendirmeye çalışacağız gençler. Daha fazla Süper Beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da şu an takımımızda en sevdiğiniz Süper Lig futbolcusu kim? Ve gerçek hayatta en sevdiğiniz Süper Lig futbolcusu kim? Yazın gençler yorumlara. Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi gençler bu oyuncularımız var. Yedeklerimizde de daha güçlendirmemiz gerekiyor takımımızı. O yüzden bakalım şimdi sizlerle kimler kimler gelmiş. Ben şöyle bir gördüm, çok hoşuma gitti. Özel oyuncu listesi diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi gençler, oy, Cengiz Ünder bizdeki doksan birdi. Uğurcan gelmiş, Salih gelmiş, tümünü gör diyoruz. Bunlar gençler basılmamış hali. Kerem Aktürkoğlu, Cengiz Ünder, Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz. Bu arada bunlar forvet oynayabiliyor mu? Ah, buna ba vermemişler. Ay, Cengiz'e de vermemişler. Barış Alper'e vermişler, güzel. Uğurcan Çakır var. İsmail var. Dost da oynayabiliyor gençler. Abdülkerim'i çok istiyordum, gelmiş sonunda. Stoperlerimiz çok da güçlü değil. Ee, İrfan Can gelmiş. Cenk Tosun gelmiş. O da süper. Yedek forvetimiz yoktu gençler. Cenk Tosun yedeklerden çok iyi oyuna katkı sağlar. Salih Uçan gelmiş. Ee, Onur Bulut gelmiş. O da bakacağız basınca ne kadar olacak. Ve sol beke de Ben Ones gelmiş. Onu da sizlerle inceleyeceğiz. Şimdi hocam patlat bakalım. Gelsin ilk oyuncumuz. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim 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 geliyor? Haydi hocam. Gönder hocam. Evet gençler, Trendyol Süper Lig. dört yıldızla başlıyoruz. Ones mi geliyor? beş numarasıyla İsmail Yüksek geliyor. Fenerbahçeliler. Mert Hakan'a benziyor la. İsmail'in yüzü yok gençler oyunda. Fenerbahçeliler yorumlara yardırsın İsmail Yüksek. Bu arada benim çok sevdiğim ve çok beğendiğim bir futbolcu. İsmail Yüksek'i de çıkarttık. Sıradaki gelsin bakalım. Haydi. Konami. Bastır. Konami. Ve gençler Trendyol Süper Lig. beş yıldız. Sıradaki oyuncumuz yirmi numarasıyla Cengiz Ünder. Mükemmel bir isim gençler. Ah biz çok sık sakatlanmasa. Çok iyi bir isim ama çok sık sakatlanıyor. O yüzden bir form tutamadı. Cengiz Ünder. Fenerbahçeler yorumlara yardırsın ki. Evet, Cengo'yu da aldık. Haydi hocam patlat bakalım. Bir tane daha patlat diyoruz gençler. Hop.
Dönmeye başladık. Trendyol Süper Lig. dört yıldız bir isim geliyor bu sefer. Beşiktaşlar yorumlara yardırsın. Cenk Tosun Paşa geliyor. Vay, Cenk'in yüzü de benziyor gençler. Cenk Tosun Paşa çıkıyor. Güzel. O da süper yedeğimiz olacak. Kurnaz tam istediğimiz gibi. Haydi hocam. Sıradaki gelsin ki. Bakıyoruz. Çevir bizi. Uçur bizi. Coştur bizi. Trendyol Süper Lig. dört yıldız. Kim geliyor gençler? Beşiktaşlar yorumlara bir daha yardırsınlar. Onur Bulut geldi. Yüzü benzemiyor. Hoş geldin Onur Bulut diyoruz. O da bitirici bek. Güzel. Haydi hocam. dört numaralı oyuncumuz gelsin bakalım. Hatta beş numara herhalde. Dönüyoruz, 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 dönüyoruz. Bastırıyoruz, bastırıyoruz, bastırıyoruz. Trendyol Süper Lig. beş yıldız. Ve Galatasaraylar yorumlara yardırsın. Kerem Aktürkoğlu. Hoş geldin Kerem diyoruz. Hocam insan Kerem'in yüzünü benzetirdi be. Evet gençler, Kerem geldi. beş yıldızıyla hoş geldin Kerem Aktürkoğlu diyoruz. Onu da birazdan basıp bakacağız. Haydi hocam. Sıradaki ismimiz gelsin. beş oyuncu, altı oyuncumuz kaldı. Ve kim geliyor gençler? Trendyol Süper Lig. dört yıldız. Bakıyoruz. Galatasaraylar yorumlara bir daha yardırsın. Abdülkerim nasıl dört yıldız ya? Abdülkerim Bardakçı geliyor. Maalesef onun da yüzünü daha eklememişler oyuna. Hoş geldin Abdülkerim diyoruz. O da defansımızın gücüne güç katacak. Haydi hocam. Sıradaki gelsin. Gönder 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 gönder. Kimler kaldı ya? Ve Trendyol Süper Lig. dört yıldız. Kim geliyor? Ee, Beşiktaşlar yorumlara yardırsın. Salih Uçan geliyor. Bakıyoruz yüzüne. Aga be, o da benzemiyor. Salih Uçan geldi. Hoş geldi. Sıradaki. Artık son dört ismimiz Süper Lig takımımızda. Dönsün kopsun gelsin bakalım. Ve gençler Trendyol Süper Lig. dört yıldız. Kim geliyor? Ee, on iki numarasıyla Beno Ounes geliyor. Ounes. Kasımpaşalılar yorumlara yardırsın bakalım. Ama herhalde Ounes'i basmam gençler. Orada Angelino var. Ve sıradaki ismimiz Bakıyoruz detaylıca. Hop, Trendyol Süper Lig. beş yıldız. Kim geliyor hocam? Uğurcan Çakır geliyor. Trabzonsporlar yorumlara yardırsın. Hoş geldin Uğurcan diyoruz. Onu da çıkartmış olduk ve son iki ismimiz. Haydi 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 Konami. Bastır gel Konami. Durma Konami. Trendyol Süper Lig dört yıldız. Kimler kaldı geriye? Fenerbahçeliler yorumlara yardırsın. İrfan Can Kahveci geliyor. Benziyor mu? Yes. İrfan Can'ın yüzü var gençler. Hoş geldin İrfan Can diyoruz. Ve son ismimiz gelsin bakalım. Son ismimiz kim kaldı? Bakıyoruz şöyle bir. Trendyol Süper Lig dört yıldız. Galatasaraylar yorumlara yardırsın. Barış Alper geliyor. Hoş geliyor. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Süper Lig takımımızın gücüne güç kattık gençler. Ee, forvet hattımız değişmedi. Bu üçlü en güçlüler. Mertens, Icardi ve Dzeko. Gedson, Ndombele, Fred. Orta sahamız da değişmedi. Abdülkerim ilk on bire girebildi gençler. Diğer kartlardan daha iyiydi. Ve yedeklere de yine Cenk Tosun girebildi görmüş olduğunuz gibi. İlerleyen dakikalarda Batshuayi ve Cenk, Icardi ve Dzeko'nun yerine girebilir. İkisi de çok yoruluyor. Cengiz yine ilk on birde. Kerem'in bu kartı aynıydı diğeriyle, onu basmadım gençler. Ama Sergio Oliveira, Zaha, Ziyech, Bakasetas, Kaan Ayhan, Benkovic, bunların hepsi arkadaşlar yeni gelenlerden çok daha iyiymiş. O yüzden basmadım bile mesela. Ee, İsmail'in kartı olsun, İrfan Can'ın kartı olsun, hepsi düşük kaldılar. Sadece ama mesela işte Dost'ta oynayabilecek yine burada Sergio Oliveira falan da var. O yüzden İsmail'i bir basabilirdik belki de. Ama bu şekilde iyiyiz. Haydin maça. Ve gençler rakibimizin takımı görmüş olduğunuz gibi Kolo Muani, Kane, Messi, Laimer, Kimmich, Camavinga, Arnold, De Ligt, Pinok, Hernandez ve Cevalier. Güzel bir takım var. Haydin bakalım Süper Lig takımımızla bastıracağız. Ve gençler şampiyonların mekanı, liderlerin mekanı, kralların mekanı Şaplak City'mizdeyiz. Rakibimiz Unktosos diye online oynayan biri. Haydi bakalım Fred. Bir Süper Lig'in gücünü gösterelim. Gedson verdi pasını. Dzeko'ya gelmedi be. Dzeko dokun abim ona. Dzeko, Dzeko al onu. Alamadık orada. Fred şimdi girdik araya, Ndombele. O da bıraktı. Edin Dzeko hadi be. Hernandez çizgiye doğru oynadı. Ferdi affetmedi. Ferdi bıraktı Ndombele. Onun pası Dzeko. Hemen oynuyoruz Icardi. Icardi aradan bıraktı. Şimdi Mertens gidiyor. Mertens ve gol!
Mertens! Ümidi the Bubble Man, the best in the world, boom! Mükemmel bir gol geliyor gençler. Fırsatçı golcümüz Mertens atıyor. Affeder mi? Tabii ki affetmez. Tamam, şimdi yine takımı normale çevirebiliriz. Abdülkerim'le bıraktık. Ndombele koparttı o topu. Pasını verdi şimdi Dzeko. Dzeko da kanada doğru oynadı ama hadi be. Keşke aşağı Ndombele'yi görseydim. Evet gençler, takım geri normale dön diyeceğim. Dengeliye. Kapatın arkadaşlar, kapatın. Kapatın, çok güzel kapattık. Eric Bailly kalmadı bizde. Vurdurmayın gençler. Vurdurmayın gençler. Çok basit bir gol yiyoruz gençler. Ito atıyor. Şurada saçma sapan bir kontra yedik. İnanamıyorum ya. Haydi beyler, Fred. Tekrar hücum. Dzeko. Bıraktı aradan Icardi, hadi be. Şimdi Icardi bomboş. Gör oğlum oraları. Dzeko senin o. Ver kaç diyeceğiz. Icardi. Çok güzel bıraktı Mertens'e. Haydi Mertens, bastır oğlum tekrar. Topu aldık Ndombele. Mertens bomboş. Mertens aldı. Verdi pasını. Icardi. Mauro Icardi atıyor. Aşkın olayım diyor. iki bir yapıyoruz. Ümidi Babo Man. Boom. iki bir öndeyiz. Mauro Icardi. Çok güzel yakaladık orada. Tak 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 paslarımızı verdik Mertens'le içeriye. Livakovic seviniyor. Ve iki bir öndeyiz. Helal beyler. Ve gençler çık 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 ağlama len diyoruz gençler. Ve hadi bakalım bir maç daha. Ve gençler ikinci maçımızda rakibimizin takımı görmüş olduğunuz gibi Haaland, Rodrigo, Neymar, Bellingham, Mbappe, Rodrigo, Rodri, De Ligt, Vri, Konde. Çok tatlı, çok güzel bir takımı var. Haydi bakalım ikinci maça. Ve gençler ikinci maçımıza geçiyoruz. Rakibimiz Trabzonspor temalı bir arkadaşımız. Haydi bakalım zorlu mücadele başlasın ki Icardi başlatıyor. Fred. Fred'den bir çalım. Bıraktı Icardi'ye. Mertens. O da oynadı. Gedson Fernandes. Kaleci aldı elleriyle. Mahmut Bağ'a karşı oynuyoruz gençler. Haydi beyler. Şimdi Neymar Junior. Pası verdirtmiyorduk az daha. Bıraktılar çizgiye doğru Eric Bailly. Kapatın beyler oraları diyorum. Abdülkerim topu aldı. Abdülkerim bıraktı şimdi Ferdi. Onun pası geçmedi. Bıraktılar. Ndombele alırsın abim. Ndombele bıraktı şimdi Dzeko. Dzeko da pasını verdi Ndombele. Döndü. O da oynadı şimdi Gedson. Gedson şöyle bakıyor gençler. Gedson. Gedson dışarıya.
Hadi be Gedson'cum ya. Yürü Mertens diyoruz. Mertens orada çok güzel bir boşluk buldu. Mertens geliyor. Haydi Mertens. Oyna abim içeriye. Dzeko ve... Aa! Fred'le bastıracağız. Haydi Fred, ye onu dedik. Şimdi araya girdik Mertens. Icardi. O da bıraktı Dzeko. Hocam offside yok. Dzeko verdi pasını ve Mauro Icardi. Mauro Icardi aşkın olayım diyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Mükemmel bir kontra Mauro Icardi. Bastırın beyler, bastırın bastırın, alırız onu. Icardi bıraktı. Yine çok güzel geliyoruz. Mertens oynadı şimdi. Edin Dzeko bir daha verdi. Mertens ve golasso. M D Z Babo Man, the best in the world. Boom. iki sıfır yapıyoruz gençler. Mükemmel bir gol geliyor. Orada görmüş olduğunuz gibi. Nak nak nak. Haydi hocam iki sıfır. Bastırın beyler. Mertens çok güzel aldı. Mertens şöyle bir baktı. Verdi aradan pasını. Şimdi Gedson'a geçmedi. Nasıl geçmedi o ya? Mertens indir abicim. Icardi bir daha oyna Mertens'e. Vur Mertens ve golasso. Neler yapıyoruz, neler yapıyoruz. E, futbol şov yapıyoruz. M D Z Babo Man. Boom. üç sıfır yapıyoruz gençler. Ördük oraları, yedik oraları, parçaladık oraları. Oy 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 oy. Bakın orta geldi. Mertens indirdi. Icardi pasını verdi ve Mertens tam köşeye patlattı. üç sıfır oluyor. üç sıfır oluyor ikinci maçımız. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi çık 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 diyoruz. Kazandığınızı aldık burada da. Hadi bakayım. Gençler görmüş olduğunuz gibi iki tane güzel maç yaptık. Birini iki birde, birini de üç sıfırda pes ettirdik rakibimize. Kazandık iki maçımızı da. Ee, güzel oldu takımımız. Önemli olan yedeklerimizin de böyle güçlenmesiydi gençler. iki bin sekiz yüzlük bir takım olduk. Çok güzel oldu Süper Lig takımımız. Gör, görmüş olduğunuz gibi döktürüyorlar zaten. Bu ilk on birde oynayanlar çok fena gençler. E, Mertens, Icardi, Dzeko, Ndombele inanılmaz oynuyor. Defansımız yine güzel. Livakovic, yani çok güzel oyuncularımız var. Gençler daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.